Vodaç Çubuklu köyüne geldik.
Köyü en iyi şekilde çekmek için uğraşıyoruz.
Kaldırım taşlarını boyuyor.
Yani kaza önlemek için bu saat.
Güzel mi burada yaşamak?
Avrupa, Hollanda'da yaşadım.
Valla yağmur yakacak galiba bizi Aydın. Şemsiyeyle korunacağız. Zor şartlarda çekim yapmaya çalışıyoruz. Tamam. Bu yağmur şemsiye dinleyecek gibi değil. Çekim yapmaya çalışıyoruz. Yağmura da hasret çok kişi var.
Burası cami cami.
E ne var ne yok? Ay kedi.
Yok ya, dışarıdan kaçmış.
E nasıl geçiyor hayat burada? Anlat bize biraz. Hollanda'da mı yaşamayı tercih ediyorsun? Burada mı yaşamayı tercih ediyorsun?
İmkanım olsa
Merhabalar abi, nasılsınız? Gazeteci değil de çekiyorum köyleri. Çekiyorum köyleri, gazete. Yoğun bir rüzgara karşı savaşıyoruz.
Gurbetçilere sen nereli?
İyi bayramlar.
Siz siz gezin gezin gezmenin. Rahatınız zengin. Islanmasa da bir yerde dursa da.
Buradan gösterelim ya seni evi de. Çok güzel manzara var. Sen de iyi çıkıyorsun maşallah. Let's Go Bro'dan herkese selamlar dostlar. İstek üzerine güzel bir köye daha geldik. Bildiğiniz üzere ilk köyümüz üçüncü sezonda Patitsa'ydı. Yani Ördekler Köyü'ydü. Ördekler Köyü'nün son kısmında drone uçurduk. Drone uçururken de bir izleyicimiz geldi. Samet Bey, babam anlatacaktır az sonra. Onun isteği üzerine Vodaç Çubuklu Köyü'ne geldik. Burayı da göstereceğiz sizlere. Evet baba, anlatır mısın bize? Mikrofonu da al.
Şimdi sen Duran Uçurkan Çubuklu köyüne gider misin diye bir arkadaşımız geldi. Dedi ki bir istek ki ricada bulunayım size dedi. Çubuklu köyüne gidin dedi. Orasında çekersen çok memnun kalırım dedi. Samet denilen bir arkadaş. Biz de isteğini yerine getirdik. Buradan ona da selam olsun. Köyü en iyi şekilde çekmek için uğraşıyoruz. Allah'ın izniyle selam olsun kendisine. Bir yeni yapsın.
Samet Bey'e çok selamlar.
Samet Bey'e de çok selamlar.
Köyünü çekmeye çalışacağız. Bir tane abimiz gördüğünüz gibi kaldırım taşlarını boyuyor. Merhabalar abi, kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız abi? İyisiniz?
iyi siz sormalı.
İyi, köyü çekmeye geldik. Samet Bey var burada. Ördekler köyünü çekiyorduk. Çubuklu köyündenim dedi. Çeker misin dedi köyü. Biz köyleri çekiyoruz. Dolaşıyoruz babayla. Hoş bulduk abi, sağ olasın. Bu arada güzelleştiriyorsun. Çok hoşumuza gitti böyle. Rengarenk yapıyorsun.
Ya yani kaza önlemek için bu saat.
Karayollarında mı çalışıyorsun abi, yoksa kendin mi yaptın?
Belediye gönderdi.
Burada sürekli bir gelişim var, yenilik var. Çok güzel, yollar da güzel maşallah.
Buna şükür.
Bu köyde yaşamıyorsun ama değil mi?
Bu köyde yaşıyorum ben.
Herhalde bu kısım sadece. Gidebileceğimiz, görebileceğimiz bir yer var mı bunun harici?
Cami var burada, camiye gidebiliriz.
İyi bakalım, oralara doğru gidelim.
Türkiye'den geliyor.
Türkiye'den geliyoruz ama baba buradan benim.
Aa buradan.
Ya Balkoves'ten, Eridere'den.
Eridere'ye bağlı Alman köyünden.
Aa buraya yakın bakabiliriz ya, hiç sorun değil.
İyi hizmet yapıyorsun.
Gezdirebilirsin bizi istersen, nasıl dersen.
Hava da yağacak gibi.
Ama işinden alıkoymayalım seni.
Sorun değil. Bugün zaten pazar böyle sıkıntılı yerler.
Bu ne? Çok zorunlu değil bu iş.
İyi, çok güzel, sevindik. İsim neydi bu arada?
Benim ismim Aydın.
Aydın. Ben de Onur, memnun oldum.
Memnun oldum.
Babam da Raif. Geziyoruz böyle ailecek köyleri. Bayramda böyle güzel güzel köy görüntüleri çekiyoruz insanlara, gurbetçilere.
İnsanın bilgisi olur ya şey bir taraftan.
Tabii tabii insanlar istiyor sürekli köyleri görmek. Özellikle gurbetçiler. Çok giden var ya Hollanda'ya, Almanya'ya, İngiltere'ye. Onlar çok istiyor. Şöyle arada mikrofon bu benim. Tutuyorum, rüzgar engelliyor. Daha net çıksın diye ses. Nasıl köy hayatı, güzel mi burada yaşamak?
Süper ya, öyle şansın oldu mu her yerde güzel hayat.
Evet.
<laughs> Şansın. Şey.
Avrupa'ya gittin mi hiç veya gitmeyi düşündün mü?
Gittim gittim Avrupa, Hollanda'da yaşadım. dört yıl ya.
Nasıl orada hayat peki?
Süper süper, çok özgür.
Den Haag'da galiba çok Türk var. Türk vatandaş Den Haag bölgesinde.
Türk de var.
Değil mi?
Ee, var. Türk var.
E gitmeyi düşünüyor mu tekrar yoksa?
Giderim ya daha ileride, iyice belli değil ama.
Fena da bir yağmur yağacak gibi ama hayırlısı bakalım.
Hava gürültülü. İster aya gidelim.
Hem çeke çeke gidelim, köyü gösterelim.
Tamam tamam tamam.
Şansımıza hava biraz kapadı ama bize hiçbir şey durduramaz.
Gece yağmur biraz da sabaha doğru.
Köy aşkıyla yanıyoruz. Bu da benim abi.
Merhaba. Allah razı olsun.
Gezdirecek köyü. Aydın Bey. Kaç kişi yaşıyor köyde?
altmış aile diyorlar ya. Tam belli değil ama aşağı yukarı yani.
Var mı arkadaş yaşıt peki?
Nasıl?
Arkadaş var mı yaşıt? Yaş kaç bu arada?
Var var. Yaş kırk ya.
Aynı yaşıtız. Ben de kırk yaşındayım.
Sen, sen de mi?
<laughs> Aynen.
Ee, iyi.
Köyün manzarası çok güzel Aydın. Bayağı bir hoşuma gitti yani. Tat tepeyi kurmuşlar.
Bulgar Türkleri var sadece burada ya, bu köyde. Ta öbür köylerde başka var ya.
Hı hı.
Ta değişik. Samet.
Aha, yapı inşaat işinde çalışıyormuş.
Olur burada karşıda yaşıyor bir tane. Ercep'in Samet.
Ördekler köyüne gitti. Akrabası var herhalde orada.
Ee,
İşte orada rastladı bize. İzliyormuş zaten o bizi. Git dedi, bizim köyü de çekme dedi. Seni mi kıracağız dedik ya, gelelim dedik. Geldik işte böyle.
iyi olmuş ya. <laughs>
Böyle seviyoruz biz. Hani insanlarla tanışmayı, köyleri tanıtmayı.
Bayramda Türkiye'den gel gelen oluyor. Çok oluyor bayramda. Şimdi bayram, Ramazan bayramı geliyor ya. Yarın şeker, öbür gün Arefe. Kulaç nerede verirler yarın.
E, çeşme de var. İçiliyor mu su?
Evet evet. Susadınsa içebilirsin.
Yok ama böyle bilgi veriyorum insanlara, bilgisi olsun diye.
Evet.
Valla yağmur yakacak galiba bizi Aydın.
Bilmem ki. <laughs>
<laughs> Haşlayacak gibime geliyor. Ne bileyim, başladı ufak ufak ama
Hızlı gitsek.
hızlı gitsek iyi olacak. Bereketle geldik köye valla. Bu aralar çok lale görüyorum bahçelerde. İnsanlar lale ekmeyi seviyor herhalde.
Çok eskiden de var ya. Kırmızı laleler daha çok. Sarı da var.
Zaten Bulgaristan'ın sembolü herhalde lale.
Lale. Lale var ya. Pembe var burada. <laughs>
Valla ne kadar güzel ya, huzur dolu.
İnsanlar zor duruma giriyor.
Oo, haşlayacak bu bizi.
İyi ki Türkiye var ya.
Şemsiye var. Tamam, şemsiyeyle korunacağız. Yakın mı senin ev şimdi?
Yanlış yanlış şurada yakın.
Ha. Açayım şunu da. Islanma Aydın.
Sorun değil. Burada.
Vallahi gördüğünüz gibi arkadaşlar, zor şartlarda çekim yapmaya çalışıyoruz. Aslında sen orada dursan gene yakalanacakmışsın Aydın.
Var ıslanacakmışım ya şanstan.
<laughs> Aslında
Şanstan çekildik böyle burada.
gelmemiz iyi olmuş yani.
Burada da var sarı lale.
Evet. Küçük gibi gözüküyor ama bayağı büyük gene köy.
Var var bayağı hane var ya. Ama taşınıyorlar bazıları ya. Ha, şuradan kaçalım.
Tamam. Ben de şemsiyenin altındayım ama bu yağmur şemsiye dinleyecek gibi değil. Görüyorsunuz. Zor şartlar altında çekim yapmaya çalışıyoruz. Etraf fırla gidiyor.
Çok solu yani.
Çok yağıyor.
Çok fena başladı ya.
Yağmura da hasret çok kişi var. Yağmuru da görsünler. Cami.
Cami.
Maşallah ya, ne bereket. Evet arkadaşlar, tam bir sahne.
Bu minare, bu minare çekebilir.
Minaresi bu.
Caminin minaresi.
Vodaç Çubuklu Camii'nin minaresi. Yıldırım da çarpabilirdi bize. Çok tepedeyiz.
Allah korusun.
Yani yıldırım çarpıp da ölen Yıldırım çarpıp da ölen insan sayısı da çok fazlaymış.
Geç, geç, geç.
İyi çarpılmadık. Sen burada mı yaşıyorsun Aydın?
Bu, burası cami, cami.
Ha, cami. Vallahi çok güzel ya, rahatladık.
Burada erkekler bu tarafa kalıyor. İmamın şeyi durduğu yer.
Evet. Güzel ya, cami rahat.
Otur otur, rahat otur. Şey.
Hoş bulduk. E ne var ne yok? Ay kedi.
Ha kedi, kedi girmiş.
Senin kedi mi?
Yok ya dışarıdan kaçmış. Kaçak gitmiş o.
Allah Allah.
Kedi.
Hayvan ne yapsın be ya? Şey yapmaya çalışıyor da korktu şimdi.
O bilinçsiz. Ee, buradan girmiş, o bilinçsiz girmiş içeri.
Üzerimize atlamaz inşallah.
Ya bu şey ya ya.
Sahibi yok hala bu kediyi mi?
E nasıl geçiyor hayat burada? Anlat bize biraz.
İnsanın kafası güzel olunca bütün dünya iyi.
Evet.
Nereye de gitsen, Türkiye'ye gitsen Türkiye'de iyi. Şimdi Avrupa'ya gitsen orası da iyi, burası da iyi.
Hollanda'da mı yaşamayı tercih ediyorsun? Burada mı yaşamayı tercih ediyorsun?
İmkanım olsa Türkiye'de yaşarım ama imkanımız yok işte. <laughs> Burada taraz var.
E Hollanda'da neden durmadın peki? Köye geldin.
Da işte değişmiş ya, orada sistem değişmiş. Şimdi yeni şeyler çıkmış. Kartla falan ödeniş olur artık. Kartları da biraz ertelediler, sonradan halledeceğiz dediler. Kart meselesi.
Ama bir dönme isteği de var değil mi Hollanda'ya tekrardan?
Ben sürekli kalmak için gitmedim zaten. Gittim bir göreyim ne olur. Ne gitmiş.
Kazançlar orada daha iyidir tabii ki.
İyi ama orada masraflar da iyi.
Ne kadar bir ortalama mesela Hollanda'da kalmak isteyen bir kişi kiraya özellikle ne kadar veriyor? Merkeze yakın bir yerde mesela.
Çeşit çeşit farklı. üç odalı var, iki odalı var, dört odalı.
iki artı bir gibi düşün hani elli metrekare.
altı yüzden altı yüz eurodan daha ucuz yok hala. Dandik yerler daha ucuz bulabilirsin. Lüküs değil yani. Oradan yukarı çok bin, iki bin, bunlar artık dört odalı. Kat.
Ama iyice merkezi mesela Amsterdam merkeze gideceksen turistik bir yer orası.
İyi.
Onlar tabii ki çok daha pahalıdır herhalde. bin beş yüz euro falan vardır.
Öyle işte değişik ve şeyin odası, odası kaç odalı oraya bağlı, bir de lüksüne bağlı.
Öyle bir yer tutsan.
Daha lükse daha yüksek oluyor fiyatlar.
Hmm. Valla buranın yağmuru da maşallah. Bayağı bir haşladı bize.
Ben, ben de baktım böyle ama
Birden geldi. Tam gezecektik. Şöyle gösterelim seyircilere de bir etrafı. Caminin içerisinden değişik manzaralar da görün arkadaşlar. Görüyorsunuz, camiden dışarı bakıyorsunuz. Alabildiğine Balkan, yeşillik, yağmur görüntüsü. İnsanlar terapi niyetine bunları açıyor YouTube'da, izliyor, dinliyor yağmur görüntülerini. Biz size en yakından yaşatmaya <laughs> çalıştık. Kendimiz de yaşadık yağmurun altında. Dindi biraz galiba Aydın. Evet, geçti.
hafifledi şimdi. Bakalım.
Amma yağdı be. Şemsiyeyi ne yaptım ben ya? O heyecanla attık bir yere ama içeri bıraktık galiba. Dışarı mı? Ha, buraya bırakmışım, tamam. Buldum Aydın.
Ama bölme Türkiye'de.
Türkiye'den. Ha, geliyoruz buraya işte babayla çekimler yapıyoruz. Çok yağmıyor galiba ama. Şöyle sokayım ya.
Aşağı şeye bakalım. Süpermarket açtı mı açmadı mı? Açtı. Saati gelince açıyor herhalde.
Valla caminin içerisine durduk, çektik ama birazcık yağıyor.
Onur bizimki para şey alayım şey ben adımı.
Hı hı. Aydın bunu sen kullan.
Ne şemsiye mi?
Ha, ıslanma. Böyle geze geze anlatalım bari.
Ya bırak gel bir bakalım.
<laughs> Yağmurlu olacak, ne yapalım?
Kapalı mı ama kesin?
Merhabalar abi, nasılsınız? İyisiniz?
Peki o ama gazeteci gibi. Ama hep de gazeteci bile yakındır.
Gazeteci değil de çekiyorum köyleri, gösteriyorum gurbetçilere. Nasılsınız abi, iyisiniz?
İyiyiz. Hoş geldin bakalım.
Olsun ben de olsun.
İnformasyon
Hoş geldin, hoş geldin.
Nasılsınız abi, iyisiniz?
İyi, seni sormalı.
İyi Allah'a şükür.
Çek yap köyleri, gazete koy, şeye koy, koy.
YouTube'da, YouTube'da Kırcaali yazdım mı çıkacak.
İyi.
Öyle gösteriyoruz.
YouTube'a yüklüyor. YouTube'a mı yüklüyor?
YouTube, YouTube'a.
Hı hı.
Kırcaali yazdım bizim kanal çıkıyor zaten direktman.
Sen Türkiye'li mi? Ben Türkiye'li mi?
Türkiye'den geliyoruz ama buralı olduk artık hep.
Burada
Anne baba yalnız buradan.
seksen dokuzda göçmen belki onlar.
Yok, yetmiş birde gitmiş bizimkiler.
yetmiş birde göçmen.
yetmiş birde. Aşağı kadar uzuyor mu peki Aydın burası?
Yok o cami aşağıda.
Burada aa, daha eski cami var orada,
Aşağı doğru gidersen cami aşağıda.
Hı hı.
o ayrı artık o ya.
Olsun, bu kadar göstermiş olduk. Değişik bir çekim oldu en azından.
Çubuklu ha bilesin.
YouTube'a koy.
Çubuk. Türkçe bu, Bulgarcası Vodaç.
Ha, biraz daha yürüyeceksek yürüyelim istersen. Şemsiyeyi aç.
Yürüyelim.
Islanma.
Yok yok.
Aç şemsiyeyi aç.
Burası çocuklar için eğlence park.
Ha, eğlence parkı. Var mı peki çocuk çok köyde?
Birkaç tane var.
Bunları da sen mi boyadın yoksa?
Bunlar arkadaşlar boyuyor ya, ben gibi onlar.
Renk renk.
Ha Osmanlı'dan hepten yok artık. İşte aşağıda var Osmanlı zamanından kalma. Yani orada elektrik yok sadece. Eski zamanlar. Orada yakında köy de yok zaten.
Evet. Ha, buraya doğru uzuyormuş daha köy ya. Aydın.
He?
Buraya doğru uzuyormuş daha köy.
Evet, burada var.
Evet, Vodaç'ta ona arkadaşlar.
Senin burada var bir tane Samet, burada var bir tane başka bir Samet var.
Yapı inşaatta uğraşıyormuş Samet. Hani ikisi de mi inşaatçı?
Bunlar ikisi de inşaatçı. Ee,
Ha, orasını bilemem. Öyle bir durumla karşılaşacağımı düşünmedim açıkçası. Arkadaşlar yoğun bir rüzgara karşı savaşıyoruz. Kendimden göstermiyorum ama Aydın'dan görüyorsunuz yani. Böyle bir ortamda çekim yapıyoruz. E buraya kadar geldik, çekelim dedik. Onca yol teptik. Bir sürü gurbetçi arkadaş var, göstermeden olmaz dedik. Hem yağmur manzarası hem de çekimler. Merhabalar abi. Nasılsınız, iyisiniz? İyi Allah'a şükür abi, sağ olasın. Çekmeye geldik, köyü gösteriyoruz.
Tanıtıyoruz köyü.
Gurbetçilere. Sen nereli?
Ben Türkiye'den geliyorum ama baba buradan. Merhabalar teyze. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldin bakalım. İyi misin?
Hoş bulduk. İyi bayramlar.
Siz iyi misiniz?
İyiyiz, Aydın'da geziyoruz köyü.
Gezin gezin gezmeyen olmaz.
Köyünüz çok güzel.
Gençler güzel. İyi be, bizim köyümüzden iyi. Yova.
Allah maşallah.
Ne dalaşan var, ne silen var, ne sayan var.
Çok da güzel karşıladı. Neden? Yok mu soran?
Kimse ne dalaşır, ne...
Ha, o bakımdan mı diyorsun? Rahat diyorsun yani.
Ya ya ya. Biz rahatımız zengin.
Vallahi iyi, Allah bozmasın.
Komşularımız da çok iyi.
Oo, tadından yenmez. Çok güzel.
İyi, iyi. Islanmasa da bir yere dursa da siz.
Şemsiye vardı ama biraz ıslandık tabii teyze.
O şemsiler çabuk ıslanıyor.
Hayır.
Ben size bak şemsin yok mu?
Var ki orada var ki.
Yok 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 var. Koydum şimdi, biraz hafifledi ya.
Ha iyi iyi.
İsmin ne teyze?
Islanmayın, ıslanmayın. Fatma Gül, Fatma Gül Naim Halil.
İsmin ne? Fatma Gül mü?
Ya.
Çok memnun oldum.
Ha iyi.
Teşekkür ettim teyze. İyi günler dilerim.
Ha, sen de çok selam söyle öğrendire.
Aleykümselam.
Onlar topla getir bir gün konuşalım.
Tamam. Hadi bakalım.
Ay, ay iyi kal.
İyi günler dileriz.
Bayağı ıslandım da gidiyor.
Hadi bakalım.
Yetişemedim bu karı.
Vallahi Fatma Gül teyze hayat dolu. Ne kadar memnun köyden. İyi anlatıyor yani. Komşuluk iyi demek ki Aydın.
Tabii.
Bunlar kimileri yeni yapılıyor herhalde. Nasıl?
O mavi kapı da orada ben açıyorum.
Sene ev mi?
Evet.
Buradan gösterelim ya sene evi de. Şöyle.
Kahve ısmarlayayım sana. Gel.
Yok, teşekkür ederim. Vakit yok.
Vaktin yok mu?
Çabuk çekeceğiz zaten dedim. Ama buradan göstermiş olalım.
Tamam.
Çok güzel. İyi yerde yaşıyorsun. Ha, köpekleri koymuşlar.
Buradan atlamasın diye buraya yukarı kadar yaptılar. Gene <laughs> görünüyor.
Gene atlar. Ha, kaz da var. Kaz mı ördek mi? Bilmiyorum artık. Çok güzel doğal bir hayat var. Egemen bak, kazlar var. Hayat çok güzel burada. Dindi şu an yağmurdu. Şimdi köyde otlayan hayvanın yumurtası tadı başka olur tabi.
Tabii doğal doğal tadı da başka ya.
Evet. Vodaç Çubuklu köyünü çekmeye devam ediyoruz. Büyük bir yağmurdan sonra epey de yordu bizi. Soluk sola çekiyoruz. Arada bir görüntü kesilmiş, inşallah güzelim konuşmalar gitmemiştir. Yağmur anını göstermişimdir sizlere. Çok güzel bir yağmurlu görüntü vardı. İnşallah o görüntüleri kaybetmemişizdir. Her yerde ördekler bol maşallah.
Burada da var bir tane. Ha, burada artık son evler. Burada var birkaç ev.
Hı hı. Tepede manzara iyidir.
Burada.
Nasıl tepede manzara?
Çok iyi ya. Doğal şimdi en iyi mevsim geliyor zaten. Yaprak ilkbahar.
Yaprak mı eksik?
Vallahi zaten rengarenk olmuş gelirken. Beyaz beyaz çiçekler, mor çiçekler açmış ağaçlar. Çok güzel görsel bir şölen vardı. Buradan da ilerliyor ha.
Burada son evladım artık. Burada da son.
Burada bitiririz videoyu o zaman.
O kadar durak var, köyün durak.
Otobüs geçiyor mu peki?
Otobüs geçiyor ama çok nadir, az.
Evet. Aa, hayvanlar bayırda otluyor.
Ya.
Danalar.
Evet.
Müthiş bir yer onlar için. Burada tamam. Buradan fazla ilerlemeye de gerek yok herhalde Aydın.
Ha?
Çok güzel bir manzara var. Seyircilere gösterelim. Bu güzel videonun böyle olmasının sebebi sensin. Sen gezdirdin bizi. Çok teşekkür ediyoruz sana. İşini bıraktın bizi gezdirdin. Vallahi Aydın çok memnun oldum.
Bir şey değil. Biz de memnun olduk çok.
Kırcaali yazınca YouTube'da çıkacak.
Güzel.
İzlersin. Kırcaali yazınca Let's Go Bro benim kanal.
Let's go.
Let's Go Bro. Göreceksin zaten.
Burada.
YouTube'da varsa hemen yazabilirsin.
Asekene yaz.
Hemen yazayım.
Bir dakika. Tamam sen.
Tepe noktada bitiriyoruz baba. Çok güzel manzara var. Sen de iyi çıkıyorsun maşallah. Tropik adalar gibi yağmur geliyor geçiyor. Geliyor geçiyor.
Ha, nasıl yazacağım buraya? Yazabileceğim.
Hemen yazayım. Şimdi çıkar zaten benim video. Bakalım şöyle. İlk video benim zaten, görüyorsun.
Ha. Ha, iki bin yirmi üç mü ya? iki bin yirmi ikide Temmuz.
Aha, çekmiştim önceki videolar. Oradan basıp zaten görebilirsin. Pazarı çektiğimiz video ilk başa oturmuş şu an.
Hı.
Reklam mı oynuyor?
Reklama girdi.
Ha, şimdi göreceksin. Macırca da konuşuyoruz arada. Ne yapıyorsunuz? Ne edersiniz? Böyle her seferinde babayla geziyoruz genelde. Bu sefer işte anne de katıldı, abi de katıldı. Böyle gurbetçilere göstermeye çalışıyoruz köylerini. Uzakta olanlara. Biz de geziyoruz hem. Aile hatırası kalıyor.
İçi çok iyi ya, mükemmel bir şey.
Aydın çok teşekkür ediyoruz sana.
Tamam.
Belki denk geliriz gene.
Tamam.
Kırcaali merkeze uğrarsan yaz bana. Oturalım bir kahve söyleyeyim sana. Evet arkadaşlar, zorlu bir videoyu geride bıraktık. İnşallah bazı görüntüler çıkmıştır. Çünkü hafıza dolmuş. Geç fark ettim. Ama ne kadarını çektim bilmiyorum. Böyle Vodaç Köyü'nü, Çubuklu Köyü'nü sonlandırıyoruz. Aydın'a tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bizi desteklemek istiyorsanız süper teşekkürler atabilirsiniz. Katıldan abone olabilirsiniz. Olamazsanız normal beğeni, yorumla destekleyebilirsiniz. Onu da yapamıyorsanız güzel bir dua edin. Bizim için güzel dileklerde bulunun. Yeter. Bir dahaki videolar için haydi let's go diyoruz. Görüşmek üzere.